Merhaba, bugünkü konumuz Tofaş kalorifer kontrol paneli yazlık kışlık ayarı. Arkadaşlar bu başlangıçta gördüğünüz kışlık ayar. Bu en alttaki kademe, yani 1, 2. Bu en üstten başlayalım. En üstteki arkadaşlar asıl sıcaklık soğukluk ayarı. Yani bu kablonun, bu düğmenin ucu kalorifer musluğuna gider. Yani bu tel, bunun arkasındaki tel kalorifer musluğuna gider. Bu yukarı aşağı ayarı. Bunu aşağı ayırırsanız, yani eğer çoğunda çalışmıyordur Tofaş'ın da, çalışan araçlarda bu düğmenin amacı kaloriferin sıcaklığını torpidonun üst tarafına, ortaya veya aşağıya almaktır. Bu en alttaki de arkadaşlar bu yazın sıcak, işte bu kaloriferin havalandırma, doğal havalandırma kanallarını kapatma şeyidir. Yani bu şekil ayarladığın zaman tamamen sıcağı ayarlıyor. Zaten buradaki işaretlerden de belli. Burada gördüğünüz gibi soğuğu çok açıyor. Bunu açtığınız zaman kalorifer musluğu soğuğa alınıyor. Aynı şekilde bu da soğuğa alınıyor. Yani sıcaklığı az veriyor. Ve bu zaten bunu direkt kapattığınız zaman arkadaşlar kalorifer musluğu soğuk tarafa geçiyor ve kalorifer peteği iptal oluyor. Bu da arkadaşlar direkt yani dışarıdan gelen havayı vermek için ayarlanıyor. Dışarıdan gelen havayı bunu açtığınız zaman dışarıdan gelen havayı verir. Havalandırmayı açar. Bu da dediğim gibi yukarısı aşağısı, bu da kademesi. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.